Yenigün T V ekranlarında spor haberleriyle sizlerleyiz. üç Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba, İzmir ve Ege bölgesinde öne çıkan spor haberlerini sizler için derledik. Trendyol birinci Lig'de kümede kalma savaşı veren Altay'da teknik direktör Yusuf Şimşek, yönetim kurulu ve camiaya çağrıda bulundu. Şimşek, imkansız diye bir şey yok. Mevcut kadromuzu koruyalım, çalışınca ve birlik olunca neler yapabileceğimizi gösterdik dedi. Trendyol birinci Lig'de son sırada yer alan Altay'da on bir oyuncu kulüpten ayrılmak için ihtar çekmişti. İzmir ekibi ikinci yarı çalışmalarına dün altı eksikle kendi tesislerinde teknik direktör Yusuf Şimşek önderliğinde başladı. Altay'ın başında üç maça çıkan ve altı puan kazanan deneyimli teknik direktör Yusuf Şimşek önemli açıklamalarda bulundu. Altay'a gelişiyle birlikte takımın ortaya koyduğu performansla taraftarlara büyük umut ışığı olan teknik direktör Yusuf Şimşek, imkansız diye bir şey yok. Çalışınca, birlik olup ve inanınca son üç maçta neler başarabileceğimizi gösterdik. Başkanım Murat Pervane, yönetim kurulu ve camiadan tek bir isteğim var. Mevcut oyuncu kadrosunu mutlu etsinler. Onları takımda tutalım. Ondan sonra biz bu grupla savaşacağız. Elimizden geleni yapacağız. Biz buraya gelirken para pul konuşmadık. Önceliğimiz takımın tamamen korunması. Eğer oyuncular mutlu edilmez ve takım korunmazsa biz de o zaman şapkamızı önümüze koyar ve düşünürüz. Hocam Mustafa Denizli ile sürekli temas halindeyim. Onun da dediği Altay çok büyük bir camia. Her an her şey olabilir. Biz bu oyuncu kadrosunun korunması ve savaşmaya devam etmek istiyoruz dedi. Süper Lig'e çıkma mücadelesi veren Göztepe, Bulgaristan ekiplerinden C S K A Sofya'nın deneyimli oyuncusu yirmi sekiz yaşındaki stoper Heliton Santos'a imza attırmaya hazırlanıyor. Süper Lig'e yükselme mücadelesi verecek Göztepe transfer çalışmalarını hızlandırdı. Sarı Kırmızılıların Bulgaristan Ligi ekiplerinden C S K A bin dokuz yüz kırk sekiz Sofya takımından defans oyuncusu Heliton Santos'la anlaştığı ifade edildi. Teknik direktör Stoilov'un Brezilyalı futbolcuyu çok istediği, kurmayların da transferi bitirme aşamasında geldiği vurgulandı. Öte yandan göz göz hücum hattı için rotasını Süper Lig'e çevirdi. İzmir ekibi Trabzonspor'da fazla şans bulamayan Umut Bozok'u renklerine katmak için harekete geçti. Bu iki transferin kısa sürede sonuçlanması bekleniyor. Karşıyaka'da futbol şube yönetimi Antalya kampı öncesi iki futbolcuyla yolları ayırdı. Kafkaf'ta sol bek Fatih Çıplak ve kanat oyuncusu Berat Kalkan takımdan gönderildi. T F F üçüncü Lig ikinci grupta sezonun ikinci yarısı öncesinde Antalya Belek'te on günlüğüne kampa giren Karşıyaka, Berat Kalkan ve Fatih Çıplak'ı da kadrodan eledi. Daha önce Emre Gemici'yi Kepezspor'a satan kiralık gelen Efe Tatlı'nın da henüz çıktığı ilk maçta sakatlanıp sezonu kapattığı Kafkaf, verim alamadığı iki isimle daha vedalaşıp kampa götürmedi. Sezon başında Kasımpaşa'dan kiralanan yirmi yaşındaki orta saha oyuncusu Berat, ilk yarıda biri ilk on birde beş lig maçına çıkarak skora katkı yapamadı. otuz yaşındaki sol bek Fatih ise yalnız tek lig maçının uzatma anlarında süre alabildi.
Altınordu'nun kadro dışı bıraktığı forvet Ali Özgün'e Türkiye'den birçok takım talip oldu. T F F ikinci. Lig Beyaz Grup'ta ilk yarıyı düşme hattının bir puan üzerinde tamamlayan Altınordu'da kadro dışı kaldıktan sonra sözleşmesini tek taraflı fesheden Ali Özgün'e Kırmızı Grup'ta zirve yarışı veren Amed Sportif talip oldu. Kırmızı lacivertli formayla ilk devrede altı maça çıkıp bir kez rakip fileleri sarsan gurbetçi santrafor sigortasının yatırılmamasını gerekçe göstererek mukavelesini sonlandırmıştı. Altınordu'nun da davalık olup bonservis geliri elde edemeyeceği Ali Özgün'ün önümüzdeki günlerde yeni kulübü için kararını vereceği açıklandı. üç Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba İzmir'de SporExtra programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.